Hayırlı günler. Bugün size Dini Eğitim Odaklı Timaş Okul Öncesi Eğitim Setinden bahsedeceğim. Profesör Doktor Mehmet Emin Ay danışmanlığında Asuman Kılıç tarafından hazırlanmış bu çalışma çocukların hem Milli Eğitim Bakanlığı tarafından öngörülen kazanım ve göstergeleri edinmesini hem de bizim hazırladığımız dini kazanım ve göstergeleri edinmesini sağlıyor. Setin içeriğinde 8 tane etkinlik kitabı, bir tane aile katılım kitabı, iki tane Kur'an-ı Kerim öğrenme kitabı, bir sanat etkinliği kitabı, bir kişisel gelişim kitabı ve bir de portfolyo bulunuyor. Hepsinden size tek tek bahsedeceğim. Etkinlik kitapları iki farklı yönergeyle oluşturulmuş durumda. Normal okul öncesi eğitim setlerinde sosyal gelişim, dil gelişimi, psikomotor beceriler, öz bakım becerileri, sosyal ve duygusal gelişim, bilişsel gelişim gibi Milli Eğitim'in öngördüğü kazanımları destekleyen yönergelerin yanında siyer alanı, ahlak alanı, Kur'an-ı Kerim ezber alanı, ibadet alanı, iman alanı gibi bizim hazırladığımız dini kazanım ve göstergeleri de destekleyen ikinci bir yönergeyle birlikte hazırlanmış durumda. Sayfanın alt kısmındaki yönergeler aynı etkinlikte Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı kazanım ve göstergeleri edinmesini sağlarken çocuğun üstteki yönergeler ise dini kazanım ve göstergeleri çocukların edinmesini sağlıyor. Bunları yine bu az önce bahsettiğim kişisel değerlendirme ve geliştirme kitapçığı ve formu içerisinde bulunan tüm kazanımları ve göstergeleri sağlayıp sağlamadığını test ederek doldurabiliyorsunuz ve sonuçlandığında da eksik kalan taraflarını aile katılım kitapçığı sayesinde destekleyip tamamlayabiliyorsunuz. Etkinlik kitapları 8 tane ancak bunlardan 7 tanesi normal müfredat içerisinde kullanılıyor. Bir tanesi ise yılın farklı günlerinde farklı zamanlara denk geldiği için mübarek gün ve geceleri içeriyor. Mübarek gün ve geceler ayrı 8. kitapçık olarak veriliyor. Dergiler yıl içerisinde kullanılırken Ramazan Bayramı, Miraç Gecesi, Kadir Gecesi, Regaib Gecesi, Berat Gecesi ya da Mevlid Kandili gibi dini özellik içeren günlerde veya gecelerde kullanmak üzere bazı etkinlikler bu kitapçığın içerisinde bulunmakta. Aile katılım kitapçığı, müfredat içerisinde kullanılan dergiler, sanat etkinlikleri dosyası, Kur'an-ı Kerim kitapçıkları, yıl aylık ve günlük planlar, kartlar, afişler ve flash kartlar bir bütün olarak kullanılmak zorunda. Bunlar beraber kullanıldığında bir sarmal eğitim sistemi oluşuyor. Bu sarmal eğitim sistemi ile beraber çocuklar öğrendiklerini hem pekiştiriyor hem daha sonra nasıl kullanacaklarını, hayatlarına bunu nasıl aktaracaklarını öğrenmiş oluyor. Hem bireysel olarak var olan çocuklar yetiştiriyoruz, hem de topluluk olarak hareket edebilen, kendilerini topluluk içerisinde gösterebilen ve ifade edebilen çocuklar yetiştirmiş oluyoruz. Kur'an-ı Kerim öğrenme kitapçıkları 2 adet. Bunlar aslında elif ba da diyebiliriz. Bunlardan bir tanesinde Kur'an-ı Kerim harflerini öncelikle öğretiyor. Daha sonrasında ise bu harflerin birleşim şekillerini, sonrasında bunları okumayı öğreniyor. Bunu öğrenirken çocuklar Aynı bir ders kitabındaki konu anlatım kitabı ve soru bankası gibi burada bunları öğrenirken ikinci kitapta bunları pekiştirecek çalışmalar yapıyor. İki tane Kur'an-ı Kerim öğreniyorum. Yani Elifba kitaplarımız mevcut. Sanat etkinlikleri dosyası piyasada diğer eğitim setlerinde de gördüğünüz gibi sayfaları normal sayfalardan biraz daha kalın. Çocukların kesmesine, birleştirmesine, yapıştırmasına, üzerinde etkinlik yapmasına uyumlu olacak şekilde hazırlanmış. Arka sayfaları boş ve hazırladıktan sonra günlük hayatı içerisinde kullanabilecekleri şekilde tasarlanmış sanat etkinliği dosyası mevcut. Bunlarla beraber bir portfolyo var demiştik. Bu portfolyoda şöyle açarak göstereyim. Tam olarak 32 parça dosyadan oluşuyor. Etkinlik kitaplarını işlerken, Kur'an-ı Kerim öğrenme kitabını işlerken, yani yıl içerisindeki setin öğrenciye kazandıracağı tüm çalışmaları yaparken beraberinde bu portfolyodaki dosyaları da dolduruyor. Yani bu portfolyodaki dosyalar aslında çocuğun seti öğrenirken, seti çalışırken öğrendiği tüm bilgileri içeriyor. Bu çocukların ne öğrendiğini özet olarak ailelerin görmesi, öğretmenlerin görmesi için hazırlanmış bir çalışma. Ancak portfolyo şeklinde olduğu için, yani bir klasör içerisinde verildiği için yıllar yılı saklanabilecek, kişilerin kendi çocuklarına veya torunlarına bile gösterebileceği kalitede hazırlanmış bir çalışma. Bununla beraber çocuklara bir Kur'an-ı Kerim'e geçiş belgesi, bir Kur'an-ı Kerim hatim belgesi ve bir de tüm kazanımları içeren karne gibi bir çalışma setin içerisinde, portfolyonun içerisinde çocuklara takdim ediliyor. Buraya kadar olan çalışma evde kullanım için, yani anne babaların çocuklarla beraber yapacağı çalışmalar içindi. Bu set hem evde kullanımı hem okulda kullanımı destekleyen bir çalışma. Evde anne babalar öğrenci setiyle çalışırken okulda öğretmenler hem öğrenci setiyle çalışıp aynı zamanda toplu halde yapılan çalışmalara uyumlu bir şekilde hazırlanmış öğretmen setinde kullanabilirler. Bu öğretmen setinin içerisinde neler var? 30 tane kavram afişi. Bunlar hem milli eğitim kazanımlarını hem dini kazanımları içeriyor. Kur'an-ı Kerim eşleştirme kartları, hafıza kartı da diyebiliriz. Hem eşleştirme, yani ses temelli eğitim sistemine göre hazırlanmıştır elif bağımız. Ses temelli eğitim sistemine göre yine bir eşleştirme kartı var. Her harfin çocuk tarafından hatırlanmasını sağlayacak bir nesneyle eşleştirmesi söz konusu. B harfinin bebek, Elif'in elma eşleştirmesi gibi. Bununla beraber eşleştirme kartları ve zıt kavramlar kartları var. Bu yine çocukların hafızasını geliştirmek için aynı zamanda da kavramlar arasındaki bağlantıyı kurması için hazırlanmış çalışmalar. Bunun içerisinde hem kartları eşleştirmek için çalışabilirsiniz, hem içerisinde namazın evreleri, abdestin evreleri ayrı ayrı verilmiş durumda. Yani hikaye tamamlama gibi birbirinin ardına gelebilecek kartları Sıralama olarak çalıştırabilirsiniz. Ayrıca birbirine zıt olan kavramların yan yana getirilmesiyle zıt kavram eşleştirmesi olarak da kullanılabilir. Böyle de bir eşleştirme kartı mevcut. Öğretmen setinde ayrıca flash kartlar var. Bu flash kartlarda hem meslekler, renkler, sayılar, kavramlar ve aynı zamanda da adab-ı muaşeret, yani toplum içerisindeki davranış kurallarını öğretecek çalışmalar mevcut. Burada gördüğünüz gibi sayılar hem Latin harfleriyle hem de Kur'an-ı Kerim'de karşılaşacakları Arap sayılarıyla ayrı ayrı verilmiş durumda. Bu da burada mevcut. Bununla beraber öğretmenlerin sınıfta kullanabileceği bir aylık ve günlük planımız var. Bu aylık ve günlük plan içerisinde öğretmenin çocuğu karşılarken yapacağından çocuğu uğurlarken ne yapacağına kadar her şey planlanmış durumda. Gün içerisinde iki tane ana etkinlik. Bu ana etkinlikler hem setin içerisindeki kitapçıkları kullandırıyor hem de öğretmenlerin sınıf içi ve sınıf dışı, yani binanın içinde ve dışında yapabilecekleri etkinlikleri içeriyor. Aynı zamanda bu çalışmaları yaparken kullanabilecekleri şarkılar, ilahiler, parmak oyunları, drama etkinlikleri gibi etkinlikler de bu planın içerisinde mevcut. Her gün tam gün planlı olarak ayrı ayrı var ve burada yaklaşık 900 sayfalık bir çalışmadan, kitaptan bahsediyoruz. Her gün için yaklaşık 2 sayfalık bir eklenti söz konusu burada. Bununla beraber setin içerisinde bir boy cetvelimiz de var. Öğretmenler seti normal bir okul öncesi eğitim seti gibi kullanabilirler. Anne babalar da evlerinde çocuklarına dini eğitim vermek için kullanabilirler.